Prenses yolda yürüyormuş. Ve yolda yürüdüğünde bir de ne görsün? Burada atın üstünde kocaman bir prens varmış. Prenses görünce çok şaşırmış. Aa, şaşırmadın mı yoksa sen? Şaşır bakalım, nasıl şaşırıyorsun? Ama ya prenses umursamamış bile, prenses sineğin peşine düşmüş. Nerede bu sivrisinek diye aranıp duruyormuş. Ara bakalım neredeymiş bu sivrisinek? Bulabildin mi sivrisineği? Ah, tam orada bir de ne görsün? Kötü kalpli Hella ve yanında bir de avcı varmış. Prenses kaçmaya başlamış, kaçıyormuş, kaçıyormuş, kaçıyormuş. Çok kaçmış prenses. Korkmuş galiba onlardan. Ve burada durmuş. Burada ne gördün prenses? Söyle bakalım bana. Aa, burada çalışan köylüleri görmüş. Yanlarından hızlı bir şekilde koşarak gitmiş prenses. Prenses. Prenses dereye bakmış. Derede hiçbir hayvan yokmuş. Canları göremeyince üzülmüş prenses. Yürümeye devam etmiş. Yürümüş, yürümüş. Çok koşmuş prenses. Ama geri dönmüş. Ay, bir de bu taraftan koşayım mı demiş yoksa. Koşuyormuş prenses, koşuyormuş. Prenses, bak burada ne var? Burada bir şey olabilir. Gel bu yoldan gidelim. Gel bakalım. Hadi gel. Gel bakalım gel. Çık bakalım bu yolda ne olabilir acaba? Bu köprüye çıkalım bence. Hadi çıkalım. Prenses köprüden yukarıya doğru tırmanmaya başlamış. Tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış. Aa, bu yol onu bir yere götürüyormuş. Acaba bu yol nereye götürüyor? Gidiyoruz. Ve işte yedi cücelerin yanına getirmiş bu yol onu. Prenses yedi cücelerin yanına gelmiş. Yedi cücelerden bazıları hiç bakmamış bile prensese. Prenses, aralarına geçmek ister misin? Ne oldu? Yoksa sen prenses değil misin? Sen prenses değil misin yoksa? Ne bak, şaşırmış, yoksa bu prenses değil mi diye düşünüyorlarmış. Ne? Ya da burada başka bir prenses varmış. İşte Pamuk Prenses buymuş. Biz yanlış prensese prenses demişiz ya, sen yoksa bizi kandırdın mı? Ya sen bizi kandırmışsın.
Ya işte gördünüz mü çocuklar ya, bu bizim bildiğimiz prenses değilmiş ya. Bizi kandırmış, seni kandırıkçı prenses seni. Seni kandırıkçı prenses seni. Bakın bu prensesin bir de kedisi var, bakın. Gördünüz mü? Demek ki bu gerçek prensesmiş. Kedisi bile var prensesin. Kaçtı bak, kaçtı senden. Çünkü o pamuk prensesi sevmiş. Seni seni. Bak bak, gördün mü? Bunlar sana kızacaklar. Bak bana, gel yanıma. Neydi şimdi bunların isimleri? Bu Bilgin. Bu Obur. Bu Sinirli. Bu Şaşkın. Uykucu. Mutlu. Üzgün. Aa, burada da bir tane kelebek. Beyaz bir kelebek. Bakın bakın bakın.
Anne bana güzel geliyor.
Gitti ya. Kelebek gitti, görünmüyor.
Anne.
Efendim.
Görünüyor bak.
Görünüyor ama buradan görünmüyor.
Anne ben şuradan
Sevgili, gel bakalım, soracağım şimdi. Sevgili cüceler. Siz şimdi karar verin. Hangisi sizin prensesiniz? Tamam mı? Ben buraya geçeyim, söyleyeyim. Buğlem Mina mı sizin prensesiniz? Yoksa Pamuk mu sizin prensesiniz? Cevap verin bakalım.
cevap vermiyorlar ki taşa dönmüşler.
Ne yapamamışlar?
Taşa dönmüşler bile.
Seçememişler.
Evet.
Niye seçemediniz? İki tane prensesiniz olsun o zaman sizin. Bir tanesi Buğlem Mina olsun. Bir tanesi de Pamuk olsun. Hem Pamuk da sizi çok seviyor. Buğlem Mina da sizi çok seviyor. İki tane olsun değil mi? Olabilir bence.
Ben cevap vermedi.
Bence olur diyorlar. Hadi sizin yeni prensesiniz size hayırlı olsun. Sevin bakalım yeni prensesinizi. Nereye gittin?
Hadi
Görüşürüz çocuklar.
gel anne.